Arkadaşlar bakalım Ebrar ne istiyor? Hangisini istiyorsun Ebrar buradan? Bir tane seçebilirsin. Hangisi?
Bu.
Hangisi? Burası mı? Burası mı? Hangisi?
Bu.
Bu. Arkadaşlar Ebrar bunu istiyor galiba. Bakalım. Bu mu Ebrar?
Bu.
Bu mu?
Bu.
Bu. Bu. Bu arkadaşlar Ebrar bunu istiyor.
Anne şu.
Bir de bunu istiyor. Sürekli istiyor. Ay, düşürdük Ebrar. Arkadaşlar Ebrar puzzle bulmuş. Küp şeklinde hem de.
Bak.
Sen bunları mı alacaksın Ebrar?
Yok. Sizi.
İstemiyor musun? Ama onlar şişmez ama onlar balon değil.
Sizi
Balon değil bunlar. Arkadaşlar Ebrar yine Barbie seçiyor. Bir sürü var burada. Hem de yedek elbisesi var bu defa. Bakayım Ebrar.
Bak
Şapkası var. Geçen günler aldık biz sana. Yine mi istiyorsun?
Anne.
Ama bizde o kadar para yok anneciğim. Bu kadar yok ama. Bir sürü hangi birini alacağız biz sana? Bu defa ne?
Bu.
Arkadaşlar Ebrar bu defa da bunları istiyor. Bakın oyuncak araba istiyor.
Anne.
Ama alamam ben sana. Yeter Ebrar o kadar. Yeter. Bir tane bunu al dedin. Bunu alacağız işte. Arkadaşlar Ebrar hamburger bulmuş. Hamburger bulmuş. Ye Ebrar hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay ama bir yenmez ki lastik. Ay ses de çıkardı arkadaşlar. <laughs> Oyuncakmış bu Ebrar. İstemedi Ebrar. Tekrar gerçek zannetti. Arkadaşlar Ebrar bu yatı istiyor. Bunu alıp denize gidecekmiş değil mi Ebrar? Sen bunu alıp denize mi bineceksin anneciğim? Denize mi gideceksin?
İstiyorum.